Kur'an Aşıkları Derneği Genel Merkez Yönetimi iftiharla sunar. Esselamu Aleyküm, saygıdeğer veliler ve sevgili öğrenciler. Cenab-ı Allah'a hamd, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Bu izlediğiniz görüntüler, Genel Merkezi Şanlıurfa'da bulunan Kur'an Aşıkları Derneği 2014 yılı Yaz Kur'an Kursu'na aittir. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda dernek ile Esentepe, Karaköprü, Bağlarbaşı, Korukent ve Eyyubiye mahalleleri arasına 4 tane öğrenci servisi koyduk. Servisler sabah saat 8'de kız öğrencileri evlerinden alıp kursa getiriyor. Saat 11.45'te tekrar evlerine bırakırken aynı anda erkek öğrencileri alıp kursa getiriyorlar. Saat 16'da bu erkek öğrencileri tekrar evlerine bırakıyorlar. Bu hizmet karşılığında durumu iyi olan öğrencilerden yakıt parası ve şoför ücretini ödemek için cüz'i bir ücret alınmaktadır. Durumu iyi olmayan öğrencilerden ise herhangi bir ücret alınmayıp ücretsiz taşınmaktadır. Bu hizmetin yürümesi için bize maddi destek sağlayan kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah kendilerine helalinden bol kazanç versin. Görüntüde servislerin gelişini ve kaptanlarını görüyorsunuz. Dernekteki Kur'an'ı öğretme programı erkek grubunda dernek başkanı Fethi Küçük'ün yanı sıra ilahiyat öğrencilerden oluşan 8 kişilik bir öğretmen kadrosuyla yerine getirilmektedir. Her 20 öğrenciye bir öğretmen düşmektedir. 45 dakika ders, 15 dakika teneffüs olmak şartıyla 3 ders yapılmaktadır. Kız grubundaki bu eğitim hizmeti yine dernek başkanı Fethi Küçük'ün denetiminde 10 kişilik bir bayan öğretmen kadrosu ile yerine getirilmektedir. Bu bayan öğretmenler büyük bir özveri ile bir arkadaş, bir abla, bir anne şefkatiyle hizmet vermektedirler. Pazar günü hariç Kur'an kursumuz her gün açıktır. Kursumuzda eğitim 13 haftalık bir eğitimden sonra veda günü programıyla sona erer. Bize bu yolda halkımıza hizmet etme imkanı veren Allahu Teala'ya hamd ediyoruz. Derneğimiz işin sorumluluğunu idrak etmiş olarak bizi tercih edip Kur'an kursumuza gelen ve öğrencilerin şuurlu birer Müslüman olması ve şahsiyetli birer fert olması için ciddi bir eğitim vermektedir.
Erkek ve kız öğrencilere Kur'an-ı Kerim'i öğretmenin yanı sıra dini ve fıkhi konularda da sohbetler yani din dersleri yapılır. Salı günleri Dernek Başkanı Fethi Küçük tarafından yazılan Hadisler Deryasında Bir Katre Su isimli kitaptan abdest, namaz, ana baba hakkı, karı koca hakları, tesettür, akraba ilişkileri, komşuluk hakları, iyi arkadaş, kötü arkadaş ve intiharın yasaklanması gibi konular işlenir. Perşembe günleri de yine Dernek Başkanı Fethi Küçük tarafından yazılmış olan Kur'an-ı Kerim ve Yansımaları adlı kitaptan Kur'an'ı öğrenmenin, öğretmenin ve çok okumanın faziletini anlatan sohbetler yapılır. Öğrencilere Kur'an-ı Kerim'i sevdirmek için teşvik amaçlı çeşitli hediyeler verilir. Bu niyetle her eğitim dönemi sonunda kursun en iyilerinden seçilen ilk 10 kişiye çeşitli hediyeler verilir. Kurs birincisine yani şampiyon öğrenciye çeyrek altın, ikinciye 50 TL, üçüncüye 40 TL, dördüncüye 30 TL, beşinciye 20 TL ve ilave hediyeler verilir. 3 haftalık eğitim dönemi öğrenci velilerinin de katıldığı geniş bir salonda kursumuzun kız ve erkek gruplarından ayrı ayrı oluşan ilahi korosunun söylediği ilahiler ve diğer etkinliklerle görkemli bir şekilde Veda Günü programı adı altında sona erer. Bu program kameraya alınır ve hazırlanan CD'ler velilere dağıtılır. Kıymetli veliler, Yaz Kur'an kursumuzu özel kılan en önemli özelliklerden bir tanesi de öğrencinin 6-7 gün gibi kısa bir süre zarfında Kur'an alfabesini öğrenip Kur'an-ı Kerim'i okumasıdır. Böylece sezon sonunda 3-4 tane öğrenci hariç bütün öğrenciler Kur'an-ı Kerim'i seri bir şekilde okurlar. Sene sonu başarı oranımız %97'dir. Başarısız olan öğrencilerimizin başarısızlığı velilerin öğrenciyi kursa düzenli göndermemesinden kaynaklanmıştır. Bu kurs esnasında öğrencilere Peygamberimizin dinimizin direği diye adlandırdığı, gözümün nuru diye değer biçtiği namaz öğretilir. Grup grup oluşturulan öğrencilere öğretmenler tarafından namaz öğretilir ve tatbikatı yaptırılır. Öğretilen bu bilgiler erkeklerde cemaatle kılınan öğle namazı ile pekiştirilir. Yine kuşkusuz kursumuzu özel kılan bir başka özellik de Yasin-i Şerif'i ezberletme çalışmasıdır.
Dernekte Yasin-i Şerif'i ezberleme ve tecvid sınıfı adı altında özel bir sınıf olup, altyapısı müsait olan, yani Kur'an bilgileri yeterli olan öğrenciler bu özel sınıfa alınır ve bunlara tahsis edilen özel bir öğretmen Yasin-i Şerif'i ezberlettirir ve tecvid dersi verir. Böylece her sene onlarca öğrenci Yasin-i Şerif'i ezberler. Ayrıca Yasin-i Şerif'i ezberleyen her öğrenciye teşvik amaçlı 100 TL hediye verilir. Kıymetli veliler, eğitim esnasında ezber kabiliyeti yüksek ve meraklı olan öğrencilerin ailesiyle görüşülüp onların Kur'an hafızı olması için teşvik edilir. Hafızlığa karar veren öğrencilere öğrenci topluluğu önünde dualar yapılır. İşte 2014 yılının hafız adayları.
Evet kıymetli öğrenciler, şu anda sağımda ve solumda gördüğünüz öğrencilerimiz Kur'an hafızlığı için niyet eden öğrencilerimizdir. Bu benim kızım Şevval Polat, bu da manevi oğlum Muhammed Talha Şimşek. Bu iki evladımız Kur'an hıfzını başlatacaklar. Biraz sonra duasını yapacağız ve inşallah Teala bu evlatlarımızı 2 sene sonra da burada hafız diye size takdim edeceğiz. Onun için şu anda dua yaparken siz ellerinizi kaldırın ve amin deyin lütfen. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Alemin. Hafızlığa niyet eden Şevval Polat kızımız ile Muhammed Talha Şimşek evladımıza zihin açıklığı nasip eyle ya Rabbi. Bu hafızı döneminde kendine kolaylık ihsan eyle ya Rabbi. Nefse ve şeytana uydurma ya Rabbi. Fitnelere uydurma ya Rabbi. Kendilerine sağlık, afiyet, zihin açıklığı vererek en kısa zamanda hafız olan kendilerine yardımını ve nusretini ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kıymetli veliler, erkek öğrencilere her perşembe, kız öğrencilere ise her cuma günü baklava, dondurma ve lahmacun gibi ikramlar yapılır. Bu hususta bize maddi imkanlar sağlayan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah kazançlarına bereket koysun. Görüntülerde kız ve erkek öğrencileri baklava ve dondurma yerken görüyorsunuz.
Bülbül Her vakti o gülü ağlattı, bülbül seher vakti o gülü ağlattı. Sen mi gülü yaktın bülbül, gül mü seni yaktı? Sen mi gülü yaktın bülbül, gül mü seni yaktı?
Cümleten afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Seni yaktı. Sen mi gülü yaktın bülbül, gül mü seni yaktı? Gül açar bülbül gül, ağlatma beni gül. Gül hayran gül gül, ağlatma beni gül. Sen gül ki güleyim, terk edip geleyim. Sen gel efendim ol benim, kapıda köleyim. Sen gel efendim ol benim, kapıda köleyim.
Kur'an Aşıkları Derneği, Kur'an eksenli ve sosyal içerikli bir dernektir. Yani Kur'an eğitimiyle birlikte öğrencilere sosyal içerikli faaliyetler de sunar. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için gelen öğrencilere Kur'an-ı Kerim'i sevdirmek ve 3 aylık öğretim döneminin keyifli bir ortamda geçmesini sağlamak için her türlü çabayı gösterir. Çeşitli etkinlikler düzenler. Farklı ortamlara pikniğe götürmek, futbol turnuvası düzenlemek, yüzme havuzuna götürmek, şehirler arası geziler tertiplemek bunlardan birkaçı. Bütün bunları yapmamızın amacı yorgunluk ve sıkıntı hissettirmeden onların iyi bir eğitim sezonu geçirmelerini sağlamaktır. İşte bu niyette derneğimizin yılda bir defa olmak üzere geleneksel iftar programı vardır. Başka iftar yemeklerine yalnız erkeklerin iştirak etmesine karşılık bu iftar yemeğine KA-DER üyeleri, bu derneğe gönül veren hayırsever iş adamları, aile üyeleri ile birlikte katılırlar. Derneğimizin organize ettiği ve yoğun bir ilginin yaşandığı 2014 yılına ait iftar programı iftara bir saat kala başladı. Kız ve erkek ilahi gruplarımız ayrı ayrı gruplar halinde ilahiler söyleyerek misafirlere keyifli bir maneviyatı yüksek bir iftar yaşattılar. Bu iftardan sonra derneğin yaz Kur'an kursunda okuyan kız ve erkek öğrencilerinin ayrı ayrı söylemiş oldukları ilahilerle kendi aralarında gönüllerince eğlendiler.
Zılgıtlar çekerek adeta şeytanın beynine kurşun sıktılar. Unutmayalım, çekilen her zılgıt şeytanın beynine sıkılan bir kurşundur. Gece geç saatlere kadar eğlenen öğrenciler servislerle evlerine dağıtıldılar. İşte görüntüler. Kıymetli veliler, bu sene öğrencilerimize Kur'an-ı Kerim'i sevdirmek ve onları Kur'an kursuna teşvik etmek için kendi aralarında futbol turnuvası düzenledik. Kurulan takımlar galip gelmek için halı sahada birbirleriyle kıyasıya mücadele ettiler. Ve Semih Küçükoğlu'nun kaptanı olduğu takım şampiyon oldu. Bir ara derneğin bayan kameramanı ve küçük çocukların bayan öğretmeni sahaya girdi. Ve bakın neler oldu. Şimdi sizleri bu futbol turnuvasında kaydedilen ve en neşeli, heyecanlı görüntüleri izlemekle baş başa bırakıyoruz. Kıymetli veliler, Şanlıurfa'da Temmuz ayının sıcağı 40-50 dereceyi bulur da havuzda serinlemek unutulur mu? Haftanın yorgunluğunu üzerlerinden atmak ve onlara havuz keyfini yaşatmak için öğrencilerimiz iki defa Eyyubiye ilçemizin hududunda bulunan belediyeye ait ve güvenli ortamda olan Osmanlı Yüzme Havuzu'na götürdük. Minikler bir yolunu bulup Fethi hocalarını da havuza attılar. Havuzda yüzme olur da su savaşı olmaz mı? Hele rakipleri Fethi Hoca olunca. Keyiflerine diyecek olmaz. Kolay gelsin çocuklar. Galibiyetiniz kutlu olsun. Saygıdeğer veliler ve sevgili öğrenciler. 2014 yılı Ramazan ayının son günlerinde yorgunluklarını üzerlerinden atmak için öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi piknik niyetiyle Karaköprü'de bulunan mesire alanına götürdük. Orada futbol oynadık, voleybol oynadık, ip atladık, eğlendik. Hele Şevval Polat isimli kızımızın def çalarak yaptığı bir ip atlama olayı vardı ki görülmeye değerdi. İkindi namazımızı cemaatle kıldık. İftara yarım saat kala Dernek Genel Başkanı Fethi Hoca'nın öğrencilere okuduğu Yasin-i Şerif Suresi, Mülk Suresi, Nebe Suresi ve ardından yaptığı bir dua manevi bir atmosfer oluşturdu.
Yaz tatilinde çocuğuna kahvaltı hazırlamak için annelerin sabah uykuları bölünmesin diye kız öğrencilerimizin iki teneffüsünü birleştirip yarım saat yaptık. Bu teneffüs esnasında beslenme ihtiyaçlarının karşılanması için bir de kantin kurduk. Tabii ki adı KA-DER Kantini'dir. Kız öğrencilerimiz bu teneffüste piknik ortamında kahvaltı yaparlar, kendi aralarında oyun oynarlar, yarışmalar düzenlerler. Sevgili veliler, öğrencilerimizin mutluluğu bizim yegane amacımızdır. Onların eğlenmesi için, onların mutlu olması için neler yapmayız ki? Bu hususta hiçbir fedakarlıktan kaçınmayıp onlara her türlü ortamı hazırlarız. İşte böyle bir teneffüste kız öğrencilerimiz kahvaltıdan sonra yumurta taşıma oyunu, çuvalda yürüme oyunu, ip çekme yarışı gibi oyunlar oynadılar. Bayan öğretmenler de bu oyunlara katkı yaptılar. İzleyeceğiniz bu görüntüler böyle bir yarışma esnasında kaydedildi. Biz izlerken çok gülmüştük. Haydi şimdi siz izleyin ve biraz da siz gülün. Rabbim kalbinizde muhabbeti, yüzünüzde gülücüğü eksik etmesin. Amin. Derneğimiz 27 Ağustos 2014 tarihinde Yaz Kur'an Kursu öğrencileri ve öğretmenleri için Gaziantep'teki hayvanat bahçesine ve Harikalar Diyarı'na bir gezi tertipledi. Dernek Genel Başkanı Fethi Küçük nezaretinde gerçekleşen ziyarette yolda bir dinlenme tesisinde kahvaltı yapıldı. Otobüste eğlenerek yolculuk yapan öğrenciler önce hayvanat bahçesini, daha sonra Harikalar Diyarı isimli eğlence merkezini gezip doyasıya eğlendiler. Öğrenciler aynı gün evlerine döndüler. İşte bu gezi esnasında kaydettiğimiz bazı görüntüler.
To my people good, commissions on my back, cocaine on the track, put interest on my statue, my bitches on the deck. Trap riding solo, collar shirt, polo, my conviction out of rubber, then it no, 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 no. You nigga part-time real estate, you wanna run up at the mall, you feel it. Don't fuck with niggas, period. I'm serious, serious. Faggot ass niggas, you too kids. When I open my eyes, all I see is money. Everything around me, everything I'm tied to. Real niggas follow me. I will not look down. I'm so one. Everything I try,
2014 öğretim döneminde acı tatlı günlerimiz ve unutamayacağımız anılarımız oldu. Kursa gelen kimi öğrenciler ürkek bakışlarla etrafı süzüyorlardı. Kimisi annesinden ayrılmayarak geri gidiyor, kimisi annesinin arkasından annemi özledim diyerek hüngür hüngür ağlıyordu. Bunları teselli etmek yine bize düştü. Nasıl mı? İşte 2014 yılı öğretim döneminde ağlayan öğrenciler. Haydi izleyin.
Ki ne? Söyle. Mehmet Ali. Mehmet Ali. Ya Mehmet Emin. Az soyadı ne sen? As oğlum mu? Aslan. Mehmet Emin Aslan. Bu niye böyle bak hele, bu niye ağlamış hele bu hele ya?
He.
He?
Niye ağladın sen?
Sen niye ağlıyorsun? Anneni mi özledin? Ya kimi özledin? Babanı mı özledin? Ya kim? Anneni özledin. Ben şimdi telefon açıp annen gelsin mi buraya? Seni götürsün mü? Ya sen bu kursu sevmedin mi?
Gel, gel. Gel sana bir tane çikolata vereyim.
Hadi gel bak çikolata versene amca sana.
Gel.
Ya hadi gel, hadi bizim simitlerden bir tane ver bir amcası. Tamam mı? He? Niye bağlama bak bak ağlama.
Gel şimdi sana bir tane çikolata.
Bak bak bak.
Al bakayım sana bir tane çikolata.
Al bir de çikolata, tamam mı? Bu tarafı kaldı, bu tarafı kaldı. Sen niye ağlıyorsun? Anneni istiyorsun.
Babamı özledim.
Niye? Kimin özledin? Kimin yanına gideceksin? He?
Ablamın yanına.
Ablanı mı özledin? Ablan nerede senin şimdi?
Kur'an sınıfında.
Kur'an sınıfında. Seni niye almıyorlar bunlar? He? Sen alfabetesin diye seni Kur'an almıyorlar değil mi? He?
2014 yılı öğretim dönemindeki kimi öğrenciler kursta yorgun düştü ve horul horul uyudu. Tabi bu arada öğrenciler hocalarının da uyuklama halini kameraya almışlar. Ne diyelim?
Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah.
Bu öğretim döneminde bizden maddi ve manevi yardımlarını esirgemeyen Vestel Beyaz Eşya sahibi Muhammed Durak Gümüşçü'ye, Önkol Şirketler Topluluğu sahibi Fevzi Önkol'a, Teknik Patlayıcı Maddeler Şirketi'nin sahibi Murat Toprak'a, Morev Yapı sahibi Abdülkadir Zahide, İdemen İnşaat sahibi Mehmet İdemen'e, Serkan İnşaat ve Gayrimenkul Şirket sahibi Nurullah Küçük'e, Gürbağ İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Bağıban'a, Toru Şirketler Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Toru'ya, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Celalettin Güvence, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahmut Kırıkçı'ya, Mavi Medya Grup sahibi ve çalışanlarına, Reşit ve Fehmi Gerger kardeşlere, Osman Yaşar ve İbrahim Çiftçi'ye, Kur'an Aşıkları Derneği'ne maddi ve manevi desteğini hiçbir zaman eksik etmeyen tüm dost ve seven kardeşlerimize teşekkür ederim. Fethi Küçük, Kur'an Aşıkları Derneği Genel Başkanı, 2014 Şanlıurfa.